Çok güzel bir şey. En sonunda Maraş'a kar yağdı. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederim. Siz ne söylemek istersiniz?
Duygulu bir şey abi. Güzel bir şey.
Mutluyuz, huzurluyuz, karı seviyoruz. Çocukluğumuzdaki gibi. Aracı dışarı alacağız. Buralar geçilmez olabileceği için.
Şu anda zeytinlerimiz kırılma şeyine gelmiş, kıvamına. Karlarını temizliyoruz. İşte bakın şöyle sallıyoruz. Zeytinleri kurtarıyoruz kardan. Yani kırılmasını engelliyoruz şu an.